Acaba bu kapakların altında ne var? Daha önce hiç bu kadar iğrenç ve büyük bir şeker görmemiştim. Benimki de öyle. Ama en azından o kadar büyük değil. Kızlar, bu sefer kesinlikle şanssızız. Ama en şanssız olan kendi. Aynen. Ama önce sen lollipop yemelisin. Çünkü en küçüğü sende. Tamam, deneyelim. Umarım kusmam. Ay, bu kadar lezzetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ay, sanırım sinek hayata döndü. Ay, ne iğrenç bir şey. Aslında canlı bir sinek vardı. Neden gülüyorsunuz? Polly, sıra sende. Ben bundan korkuyordum. Umarım bu akrep beni sokmaz. Ama lollipopun tadı gerçekten de fena değil. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Sanırım içindeki sürprizi tamamen unutmuşum. Bu gerçek bir akrep.
What?
Az önce burnumu soktu. Acıtıyor zavallı burnum. Ve kendine arkadaş diyorlar. Gülüyorlar bana. Kendi senin sıran. Hadi dene. Neden ya? Balık beni kesinlikle sokmayacak. Sadece iğrenç. Ama haklıydınız. Lollipop'un tadı gerçekten hiçbir şey değil.
Awesome! Oh, man!
Bir fikrim var. Polly o yemek yerken hadi oynayalım. Polly, uyumayı bırak. Uyan dedim sana. Kendi neredeyse bitirmek üzere.
Oh, come on!
Bunun için neden bu kadar zaman harcıyorum? Bu şekeri daha hızlı yemek için harika bir yol var. Aa, bizi korkutuyorsun. Ve şimdi kızlar hazır. Beni uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Çok lezzetli. Aynen. Çok sevindim. Ve yine de kaldı. Peki ya balık? Onu unuttuğunuzu sanıyordum. Çok iğrenç bir şey. Ayrıca ondan çok kötü kokuyor. Ay, yaşıyor ve beni vurdu kuyruğuyla. Kendi balığı tarafından dövüldü. O hiç komik değil. Bunun için onu hemen şimdi yiyeceğim. Ay, sanırım biraz acele ettim. Çünkü bu çok iğrenç. Neredeyse kusuyordum. Ama yine de onu sonuna kadar bitirmen gerekecek. Bunu biliyorum. Ay, iğrenç ama başardım. Ay, acıtıyor. Kendi bir dahaki sefere dikkatli ol. Ups. Bu sefer ilk kapıyı ben açıyorum.
Okay.
Ay be, Twix'e bayılırım.
Harika. Ben de çikolatayı seviyorum. Ama neden bu kadar küçük? Şanssızım.
Awesome! Come on!
Vay canına, ama bende ne kadar büyük bir şey var baksanıza. İşte bunu anlıyorum. Çikolatalı çubuk. Zara, ama önce sen yiyeceksin.
Okay.
Seve seve. Umarım çikolata en azından en lezzetlisi olur. Onu ellerimle yemek yeterince zor. Bu yüzden bunu cımbızla yapacağım. Deneyelim. İnanılmaz. Gerçekten çok lezzetli. Onunla hızlı başa çıkabilirim.
Okay.
Tamam, kocaman çikolatayı gerçekten çok istiyorum.
Awesome!
Lila, neden bana atıyorsun ambalajı? Bu hiç hoş değil. Sadece Twix'ten bir ısırık almak çok istedim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu yüzden tüm çikolatayı bir kere de yemek istiyorum. Hey, dikkat et, bu hızla çikolatayla dolduracaksın bizi. Lezzetli çikolatayla bu kötü bir şey mi? Ay, yoruldum yemekten. Hayır, ikinci parçasını da bitirmen gerekecek. Deneyelim. Çok hızlı bir şey yemenin bir yolunu biliyorum. İşe yaramadı. Şimdi işe yaradı. Sadece yardıma ihtiyacım vardı. Boynuma ne oldu? Ay! Üzülme, sana yakıştı. Pekala, şimdi çikolata yeme sırası bende. Ama önce onları kullanarak Lila'yı saklaştıracağım. Acaba dişleri olan bir vampire benziyor muyum? Evet öyle. Sadece dişleri neden kahverengi? Ama herkesi güldürdüm. Şimdi çikolatayı yiyebilirim. Nefis. Yine de Twix'ten hiçbir şey daha iyi yoktur. Geriye kalan tek şey parmaklarını yalamak. Bu sefer bizi ne bekliyor? Hepsi bu kadar mı? Ama karpuz kemikleri bile yenmiyor. İşte bende gerçek bir karpuz var. Daha doğrusu onun bir parçası. Ama bende kocaman bir karpuz var. Ama Polly'ye vermeli kabul ettiğim ilk kişi odur. Doğru, çünkü ben burada en açım. Lezzetli. Ne kadar sulu ve tatlı bir karpuz. Onunla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Ama bunları nereye atacağım? Lila, bana yardım et. Tamam. Polly tohumların karpuzun kabuğunu deldi. Şimdi içinde bir sürü renkli şeker olduğunu biliyorum. Ayrıca çok lezzetli şekerler. Tamam, neyi bekliyorum? Tüm şekerleri bir kere de yemeliyim. Çok lezzetli. İçinden bir ses bana karpuzun kabuğu da çok lezzetli olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Çok mutluyum. Ne kadar şanslıyım.
Kızlar, kendimi çok kaptırdım. Pekala Zara, senin yeme zamanı. Karpuzun kemiğini mi yemek çok garip bir şey. Hiç lezzetli değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Neden kendime gerçek bir karpuz yetiştirmiyorum? Büyükanne bana bitkilere nasıl düzgün bakılacağını öğretmişti. Zara, dikkatli ol. Masanın her tarafına toprak dökeceksin. Ay! Of ya, ağzıma bile girdi. İşte yapılan çukura bir kemik koymamız gerekiyor. Ve orada gömülmesi gerekiyor. Ondan sonra onu suyla dolduracağım. Tek yapmamız gereken beklemek.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar çabuk oldu. Başardığına inanmıyorum. Olamaz. Karpuzum büyüdü. Şimdi her şey yemek zamanı. Kıracağım onu. Sonunda ben her tanesini yemek istiyorum. Sonunda taze, tatlı ve sulu karpuzun tadını çıkarabilirim. Leziz. Çok mutluyum. Lara, çok komik yiyorsun ama sen çok iyisin.
Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su.
Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık.
Iy.
Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy, affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
What? Uh-oh.
Ay, bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçimmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy, aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu.
La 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 no!
Çocuklar, zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy, baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak.
Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim. Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek.
Ama balıktan nefret ederim. Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Yes!
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie.
Jane, sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Cool!
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane, sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman 3D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama bence başarırım. Nasıl da güzel oldu. 3D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Cool!
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, 3D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Oh my God.
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Andy, güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardımın için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Hapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Okay.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun.
Hey!
Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
<gasps> Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi.
Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'um bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de.
Peki dene.
Aynen, çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi? Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım? Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Ağzını buraya ver. Vay canına, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var. Oh, hayır, bendeki gerçek biber. Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var. Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie? Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin. Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum. Çok sıcak, daha da kötü oldu. O zaman bekle, hemen döneceğim. Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu. İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat. Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm. Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim. Aynen. Ben de popitlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var. Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım. İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var. En azından bir kere denememe izin ver. Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan. Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki? Şimdi öğreneceksin. Ay acıtıyor. Bak ne yaptın? İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim. Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi. Aynen. Of ya, bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu. Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli. Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil, çok lezzetli bir kurabiye.
Awesome!
Ve burada bir değil. Sonuncusu benim. Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. Kahverengi dişlerin de öyle. Az konuş, fazla ye. Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor. Dikkatli ol, tüm çöpler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç. Denemek istiyorum, ver bana. Ya al hepsini iç. Ay, vay canına. Şimdi kusacağım. Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli. Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak. Ben de deneyebilir miyim? Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum.
Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım. Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın! Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Onunla başa çıktık. Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var. Vay canına Barbie. Bak bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum. Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum. Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim. Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın? Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu. Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim. Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabın lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı. En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim. Hayır, yapamazsın. O zaman kamerayı kendim alacağım. Buna cesaret edemezsin. Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan Barbie artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.